Mesajlarının ardından Aşık Veysel geldi aklıma sevgili başkan. Evet, şarkışlalı olabilir ama Sivas denince akla gelen en kıymetli halk ozanlarından bir tanesi. Elbette Gürün denince Atilla İlhan, Hasan Hüseyin Korkmazgil geliyor ama Aşık Veysel artık uluslararası camiada e, halk kültüründe kabul görmüş bir üstadımız, büyüğümüz. O da sizin ifadelerinizi şöyle toparlıyor kendi o gönül gözünden aktardıklarıyla. Allah birdir, peygamber hak, Rabbül alemindir mutlak. Senlik benlik nedir bırak, söyleyeyim geldi sırası. Kur'an'a bak, İncil'e bak, dört kitabın dördü de hak. Hakir görüp ırk ayırmak, hakikatte yüz karası. Ben bir ismin birinden tut, senlik benlik nedir sil at. Tuttuğun yola doğru git, yoldan çıkıp olma asi. Veysel sapma sağa sola, sen Allah'tan birlik dile. İkilikten gelir bela, dava insanlık davası demiş. İşte tüm davamız, tüm derdimiz insanlık davası, birlik, beraberlik ve barış için efendim. Sevgili başkanın sözlerini de bu güzel dizelerle tamamlamış olalım. Ve şimdi konuşmalarını gerçekleştirmek üzere kendisi Gürün'den geldi sağ olsun. Bugün bizleri yalnız bırakmadı. Çok teşekkür ederiz kendisine. Gürün Kaymakamımız Sayın Abdullah Sarı Beyefendi'yi konuşmalarını gerçekleştirmek üzere davet ediyorum.
Orada sandalye alayım ben. Çiftliğe, çiftçi var ya. Başka var sanırım.
Oradaki boş mu? Boş duruyor yani.
Sayın Milletvekilim, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Gürün Kültür Vakfı Başkanımız, aziz Gürünlü vatandaşlarımız, kıymetli misafirler, öncelikle hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyor, hoş geldiniz diyorum. Dünyanın ender şehirlerinden birisinde olan İstanbul'da bugün İstanbul Kağıthane'de on beşincisi düzenlenen bu yıl Sivas Tanıtım Günlerinde bir araya gelerek birlik ve beraberliğimizi pekiştirmek üzerine gerekli çalışmalar yapılarak bir araya geldik. Tabii bu tür programlarda, Sivas Tanıtım programlarında Sivas'ımızın tanıtımı ve Sivas ilçelerimizin tanıtı, tanıtımı, bilhassa Gürün ilçemizin tanıtımı önemli bir husus arz etmektedir. Bizler Gürünlü olarak elimizden geldiğince Gürün'ümüzün tanıtımında elimizden geleni yapmaya, çalışmaya da devam edeceğiz. Bu hususta da
Gerçekten
Gürünümüzün güzelliklerini, Gürün'ün yöresel lezzetlerini, Gürün'ün Gökpınar'ını, Gürün'ün Şuhul Vadisi'ni, Gürün'ün misafirperverliğini, Gürün'ün her şeyini burada huzurlarınızda bu programla dünyaya, Türkiye'ye duyurmamız gerektiğini belirtmek istiyorum. Kıymetli hazırım, kıymetli misafirler, yaklaşık bir yıl önce Eylül ayında Güzide ilçemizde mülki daire amiri olarak görevime başladım. Bu bir yıllık süreçte tespit ettiğim bir hususu duygularımı belirterek sizlere anlatmak istiyorum. Sivaslı olmak bir güzelliktir. Sivaslı olmak bir ayrıcalıktır. Ama Gürünlü olmak hem güzellik, hem ayrıcalık, hem de gurur vericidir. Gürünlü olmayı sadece Gürün'de doğup büyümek olarak değil, Gürün'ün ekmeğini yiyerek, Gürün'ün suyunu içerek, Gürün'ün havasını soluyarak ve Gürün'ün insanlarıyla oturup konuşarak Gürünlü olmayı sağlanabildiğini düşünüyorum. Ve bu bir yıllık süreçte de artık ben de bir Gürün ferdi olduğunu, bir Gürünlü olduğumu hissederek bunları huzurlarınızda belirtmek istiyorum. Bu duygu ve düşünceler ile sizleri güzide ilçemiz olan Gürün'e, Gürün'ün havasını solumak için, Gürün'ün ekmeğini yemek için, Gürün'ün misafirperver, misafirperverliğini tatmak için sizleri güzide ilçemize bekliyorum. Tabii bugün burada bizleri ağırlayan, bizi İstanbul'da bizim ağırlamamıza vesile olan Kültür, Gürün Kültür Vakfı Başkanımıza, Gürün Kültür Vakfı'nın kıymetli yönetim kurullarına, Gürün Köy Dernekleri, Gürün, Gürün Köy Derneklerine huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Gerçekten sadece Gürün'de değil İstanbul'da da Gürünlü vatandaşlarımız ne kadar güzel bir misafirperver olduklarını bizlere hissettirdi ve burada da biz teyit ettik. Huzurlarınızda ben Gürün Kültür Vakfı Başkanımız, Gürün Kültür Vakfı yönetim üyeleri ve köy derneği başkanlarımıza teşekkür ediyorum. Aynı zamanda bu tür organizasyonların düzenlenmesi gerçekten kolay değil. Bu yıl on beşincisi düzenlendi. Ben bu hususta huzurlarınızda Sayın Vekilimize e, teşekkür ediyorum, Sivas platformumuza. İnşallah seneye de aynı güzellikte, birlik ve beraberlik içerisinde ayrım olmadan bu tür programların devam edeceğini düşünüyorum. Ve aynı şekilde bizlere misafirperverlik yapan kıymetli Kağıthane Belediye Başkanımıza, başkan yardımcılarımıza, Kağıthane Belediye Başkan personellerine Ve aynı zamanda stand kurma noktasında da Gürün'ün tanıtımında huzurlarınızda Sayın Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum. Rabbim inşallah bizlere nice Gürün tanıtım günleri nasip etsin. Seneye on altıncısı düzenlenecek olan Gürün tanıtımlarından görüşmek üzere diyelim. Saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Sayın Gürün Kaymakamımıza çok teşekkür ediyoruz Abdullah Sarı. Hem İstanbul'a teşrifleri hem programa katkıları e, bizler için çok kıymetli, çok değerli. Bu arada Sayın Kaymakamımız ve Sayın Belediye Başkanımızdan da ricamız buradaki Gürünlü hemşehrilerimizin selamını Gürün'deki hemşehrilerimize de iletmeniz. Siz de aracı olursanız bu konuda çok mutlu oluruz efendim. Çok teşekkür ederiz. Evet, konuşmalarını gerçekleştirmek üzere efendim hem Sivas Platformu'nun başkanı hem de Sivas Günleri'nin tabii ki e, gerçekten bugünlere gelmesindeki emeğini de ifade ederek, katkısını da ifade ederek Sayın Milletvekilimiz, İstanbul Milletvekilimiz Sayın İsmail Erdem Beyefendi konuşmalarını gerçekleştirmek üzere huzurlarınıza davet etmek istiyorum.
Saygıdeğer Kaymakamım, çok değerli Gürün Belediye Başkanımız, diğer ilçelerimizin kıymetli belediye başkanları, Vakıf Başkanımız, kıymetli hemşerilerim, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Cenab-ı Hak toplantımızı, Sivas tanıtım günlerimizi, biraz sonra yapacağımız eğlenceli sanatçılarımızın çıkacağı güzel programları geleceğimiz adına hayırlara vesile kılsın. Öncelikli olarak gecenin başlangıç diyelim, akşamın son programı Gürün'e denk geldi. Bugün açılışımızı yaptık saat on beş itibariyle ve üç ilçemizin programı oldu. Yarın bir buçukta yine devam edeceğiz. Pazar günü öğlen öncesi on ikide başlayacak ve inşallah pazar akşamı Sivas tanıtım günlerimizi tamamlamış olacağız. Kağıthane Belediye Başkanımız da aramıza teşrif ettiler kıymetli hemşerimiz, ona da hoş geldiniz diyorum. Evet, yıllardır farklı mekanlarda Sivas tanıtım günlerini yaptık. Başkanımız biraz önce güzel ifade etti, on birincisine katılıyoruz dedi inşallah. Devam eder on bir, yirmi bir, Allah ömür verdikçe. <laughs> iki bin dokuz yılında Feshane'de yola çıkmıştık. beş yıl Feshane'de, bir yıl Maltepe'de, sekiz yılda Yenikapı Meydanı'nda Sivas Tanıtım Günlerini Sivas Platformu ve İstanbul Sivas Konfederasyonu olarak son üç yılımızda da Sivkon'u da dahil ederek bugünlere kadar geldik.
Sivas Tanıtım Günlerine yola çıkarken Sivas'ımızın ecdattan kalan çok büyük tarihi eserleri var. Kültürel mirasımız çok zengin. Dedelerimiz, ecdadımız ta sekiz yüz yıl önce Sivas merkeze dört tane üniversite kuruyor. Yani sekiz yüz yıl önce Sivas merkezde dört tane üniversite var. Selçuklu medeniyetinin başkenti diyoruz. Cumhuriyet'in temellerinin atıldığı şehir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü yüz sekiz gün Sivas'ta misafir etmiş bir ecdadın torunlarıyız. Sivas denilince emin belde, Sivas denilince insanına güvenilir. Evet, mert insanların yaşadığı, vatansever, bayrağına, devletine sadık insanların yaşadığı topraklar akla gelir. Onun için bizim milli birliğimiz ve bütünlüğümüz tarihten almış olduğumuz ecdattan bize bir emanettir. Bugün de biriz, yarın da biriz. Onun için iki hafta önce Yeni Kapı'da yapılan kültür buluşması, evet o bir farklı program çerçevesinde icra edildi ama Sivas Tanıtım Günlerini biz on beşincisi olarak burada devam ettiriyoruz. Evet, gönlümüz arzu ederdi bu senede Yeni Kapı'da organizemizi gerçekleştirelim. Ancak burada bir iki farklı sebeplerden dolayı açılışta da bahsettim. Tekrar bahsedip sizleri yormak istemem. Buralara kadar gelmiş olduk. Netice olarak Sivas bir bütündür. İnsanları da birbirlerini kabullenmiş, asırlardır dedelerimiz, ecdadımız o topraklarda birlikte yaşamışlar. Tarlada, bahçede, yaylada, çarşıda, pazarda hep biriz ve beraberiz. Onun için bugün geçen hafta yaşanan bu şekli ufak farklılıkları Sivas'ın bölünmüşlüğüne vesaire yormak o da yanlış olur. Onun için de diyoruz ki yani Sivas İstanbul'da bir milyon, Sivas'ta yaşayan yedi yüz bine yakın ama yeryüzünde de bir rivayet yedi milyona yakın hemşerimiz var. Onun için bizim geldiğimiz yer belli. Dedelerimiz ecdadın, ecdat, ecdat torunları olarak dedelerimizden almış olduğumuz emaneti, kültürümüzü geleceğe taşımak, o da bize bir vazifedir. Pir Sultan Abdal'ın deyişleri, Aşık Veysel'i, Aşık Ruhsati, Aşık Selim'i, diğer tarafıyla ne Zaralı Halil'i unuturuz, ne Ali Kızıltuğ'u unuturuz. Bunlar bizim gönül sultanlarımız. Şemsi Sivasi'yi de unutmayız, İsmail Hakkı Hazretleri'ni de unutmayız.
Yani bizim mayamız belli. Onun için Sivas'a güzel bir tespit yaparak sözlerimi tamamlayayım. Daha önceki yıllarda hep söylüyorum bu kürsülerden. O tespit de bana ait. Sivas Anadolu'nun omurgasıdır diyoruz. Sivaslılar da bu ülke insanının çimentosudur diyoruz. Onun için Cumhuriyet'in temellerinin atıldığı şehir Sivas, Selçuklu medeniyetinin başkenti Sivas. Yani bizim kültür hamurumuz besmeleyle yoğrulmuş. Onun için bizi birbirimizden hiç kimse ayıramaz. Bugün de biriz, dün de birlik, yarın da beraber olacağız. Bugün burada günün programını hazırlayan başta Gülün Vakfı Başkanımıza, yönetimine teşekkür ederiz. Belediye Başkanımız yıllardır katılıyor. Allah razı olsun kendinden. Tam hazırlıklı geliyor. Yani bu işin de piri oldu. Diğer tarafıyla kaymakamlarımız da her zaman buradaki güzelliğe hep ortak oldular. Ben tüm belediye başkanımın, kaymakamın, Gülün Vakfı Başkanımın şahsında saygıdeğer Gülün hemşerilerimize şükranlarımı sunuyorum. Gülün bir farklı bizim gönlümüzde. Çünkü Gökpınar'ı da Sivas günlerinin bir farklı senesinde dalgıçların geldiği dönemde evet ana tema olarak seçmiştik. Yenikapı Meydanı'nda Kadir Topbaş o büyük kültür merkezi içerisinde orada dalgıçlar daldığı anda da canlı yayın yapılmıştı. Oradan bağlantılar yapılmıştı. Gökpınar'ı evet tüm Türkiye'nin tanıması lazım. Çok numune bir es- Allah eseri diyelim. Cenab-ı Allah öyle yaratmış. Yani böyle suya baktığınız zaman rengin farklı tonları hep ortada duruyor. O da bir Allah vergisi. Sivas Platformu'nun kuruluşundan itibaren bizim birliğimize, beraberliğimize katkı veren, Sivas Platformu'nun vücut bulmasında emeği geçen burada çok sayıda arkadaşlarımız var. Evet, bunların başında da Besim Cebecioğlu hocamız var. Besim abiye de ayrıca bir parantez açmak lazım. yirmi yıldır el ele kol kola bu yolda birlikte yürüyoruz. Kendilerine de huzurlarınızda teşekkür eder, hayırlı akşamlar diliyorum efendim. Neşeniz, eğlenceniz bol olsun.
Efendim Sayın Vekilimiz İsmail Erdem Beyefendi'ye çok teşekkür ediyorum. Sayın Vekilim, müsaadeniz olursa böyle protokol sıralamasını biraz bozmuş olacağız ama Sayın Belediye Başkanımız sizden tam sizin konuşmanız anında geldiler. Aslında biz konuşmayı e, Sayın Belediye Başkanımız Nami Bey'den sonra Mevlüt Bey'i de görmek, görmek istiyorduk sahnede. Şimdi iştirak ettiler. Size çok övgü dolu sözler e, ifade edildi efendim, onu söyleyeyim. Buranın organizasyonu, buradaki hazırlıklar, bu koordinasyonun sağlanması, alanın hazırlanması açısından ve destekleriniz için her konuşmacımız ayrı ayrı teşekkür etti. Biz de tüm hemşehrilerimizi burada ağırladığınız ve misafirperverliğiniz için teşekkür ederek Kağıthane Belediye Başkanı Sayın Mevlüt Öztekin'i konuşmalarını gerçekleştirmek üzere sahneye davet ediyorum.
Değerli ekibine teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Biz Kağıthane Belediyesi olarak, ev sahibi olarak bu alana tahsis etmiş olduk. Güzel de oldu, iyi de oldu. Sivas hemşehrimiz bir arada buluşmuş oldu. Bu akşam da bu saatte Gürün'ün davetlisiyiz. Gürün Belediye Başkanımıza, vakfımıza, değerli kaymakamımıza tanıştık az önce kaymakamımıza ve Gürünlü hemşehrimize teşekkür ediyoruz. Gürün'ü de kocaman alkışlayalım hep birlikte. Ben Koyulhisarlı olarak Gürün'le Koyulhisar arası dört yüz kilometre civarında. Aslında bizim köy biraz daha yukarıda, dört yüz otuz dört yüz kırk kilometre civarında. Ama Sivas'ın yöresi ayrı güzel. Doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine çok özel etkinlikler aslında burada buluşmuş oluyoruz. Bugün Gürün'ü bir kez daha tanımış olacağız. Bu güzel programda emeği geçenlere tekrar teşekkür ederek hayırlı akşamlar diyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz Kağıthane Belediye Başkanımız Sayın Mevlüt Öztekin'e. Ee, eğer mümkünse görevli arkadaşlarımızdan kürsü almalarını rica edeceğiz ve hızlıca sanatçılarımızı da huzurlarınıza davet etmek istiyorum. Ee, Sayın Başkan, Kağıthane Belediye Başkanımız Gürün'ün standını ziyaret ettiniz mi efendim? Ettiniz mi? Dudumuzdan, pekmezimizden.